Herkese merhaba arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden, bugün hangi gün ya? Salı. Alya okuldan geldi, Orhan işe gitti. Sabah kalktım arkadaşlar, şöyle pizzalar yaptıydım. Orhan işe de götürdü, Orhan'a yaptıydım. Az da çorba yaptıydım, mercimek çorbası. Şimdi dedim böyle boş boş oturuyordum arkadaşlar, bir tane fırına kek süreyim dedim. Bunu Aldi'den aldım geçen. Şöyle fine cake diye. Dedim böyle boş boş oturmayayım, en iyisi kekimi yapayım. Bir tane fırına kek süreyim. Bir de şey yapacağım arkadaşlar, bugün kendime makarna yapacağım. İki gündür canım makarna istiyor. Yapmadım çünkü dün pilavdan fasulye vardı. Dedim neyse makarnayı da başka zaman yapayım. Ondan sonra dedim bugün Orhan da yok. Orhan da yokken işe gitti Orhan. Dedim bugün en iyisi makarnamı yapayım yiyeyim. Al ya da pilavdan fasulye yer, az da makarna yer öyle. Önce bir yağımı, ne kadar diyordu? yüz elli gram yağımı bir çırpıp geliyorum hemen.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben de geldim. Anneme yardım et.
Alya bana yardım ediyor.
Evet, şimdi ben yumurtaları kıracağım ver anne.
Alya şimdi dört tane yumurta kıracak.
Ben hep anneme yardım ediyorum. Bazen ben yumurta kırmaktan yumurta da yoksa keklerde şimdi de yapıyorum.
Evet.
Kabuklarını buraya mı koyacağım?
Evet, onun içine koyabilirsin onu.
Ana aktı arkadaşlar, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama neyse biraz daha yapayım da.
Hı hı.
Hadi. Hmm.
Oluyor mu?
Olur olur.
Olur olur.
Anne bir tane kabuk neredeyse düşüyordu, onu bir kurtardım koyayım bir.
Tamam.
Aslında bu ikisini de koyayım.
Hı, dök annem onu da. Tamamdır.
Anne bir tane düştü mü?
Hı hı. Düştü. Hadi öbürsünü.
Nereden? Nerede?
Yok yok. Kabuk yok.
Hı. Anne.
Hmm.
Keki çırptık arkadaşlar. Şöyle bir çikolatam vardı evde. Bunu bir poşete koyup ezeyim. Az içine atacağım bundan.
Anne ben de ik wil een stukje proeven.
Güzel olur bence.
Klein stukje proeven.
Dur. Şuradan bir tane bir poşet alacağım anne.
Anne alalım ben. Welke kleur is het?
Sen de kafana bir taş taksaydın iyi olurdu aslında. Şöyle bir poşete koyayım. Tık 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 bir ezeyim şunu. Azıcık kekimin içine. Bir de geçen şöyle şeyler aldıydım. Ee, şu cashew da bir de şöyle bir e, cevize benziyor. Cevizin bir değişiği. Pecan, pecan notu. Azıcık da ondan üstüne süs yapayım.
Bulamadım, bulamadım. Anne bana süt koyabilir misin biraz?
Süt mü içeceksin?
Evet. Niye içmiyorum?
Bir tane.
Anne yiyeceğim.
Heh. Aslında portakallı yapayım diyorum. Dolaba baktım portakal yok evde. Dedim neyse. O zaman ay yırtıldı. Hemen geliyorum, durun. Şöyle gözüküyor şimdi. Bayağı güzel gözüküyor. Antep fıstıklı, bitter çikolatalı. Var anne. İster misin?
Çok seviyorum.
Antep fıstığı mı? Ama sen zaten bir fıstıksın ya, Antep fıstığı.
Evet. Hmm, daha çok fıstık oluyor. He.
Neyse birazdan vereyim. Dur. Önce şu kekimi yapayım. Var.
Anne ben...
Onu karıştır annem, bir kaşıkla karıştıralım.
Ama ben karıştıracağım, tamam.
Buradan bir tane kaşık alalım.
Anne ik wil gewoon proeven.
Proof mu? Çok güzel. Şeker gibidir o.
Çok güzel.
Güzel değil mi annem?
Hı? Böyle kek yesek ki.
Şunu bir yağlamam lazım önce anne.
Ama sen yağla.
Şuradan yağı alayım. Dur sen bir çekil bakalım. Bırak kaşığı bırak.
Oh, dat leuk. Maar dan gaat hij zo erin poeperen.
Ayağına dikkat. Azıcık onu bir yağlayalım.
Weet ik, maar ik denk dat dat hem is.
Ik wil gewoon nog eens.
<coughs> Şöyle de bir buna yapıyorum arkadaşlar kek kalıbımı. Bunu herkes çok beğeniyor. Ee, Kruidvat'tan aldım bunu bir kere, on euroydu. Ve bir daha bulamadım. Bir kere gördüm öyle. Şunu bir yağlayayım.
Ik heb stiekem nog een stukje gepakt. Hm. Anne, ne yapayım?
Al annem, yiyebilirsin. Sevdin değil mi?
Zaten anne biraz da sağlıklı çünkü süt de içine koydum.
Evet, içinde süt var, yumurta var, sağlıklı. yüz elli gram tereyağı var. Çok sağlıklı.
Aslında evet ya, annem haklı.
Evet. Hı, karıştırdıysan dökebiliriz kekimizi içine anne.
Hani şöyle oldu.
Tamam, ver bana.
Arkadaşlar biraz ağır geliyor ama siz yaparsınız.
Evet, şöyle bir dökelim.
Ay anne. Ya anne. Anne fıstığı istiyor.
Ne istiyorsun?
Anne fıstığı.
Antep fıstığı vereceğim sana, Antep fıstığı var anne.
Maar die hele bak de voorkamer.
Ya, oradan bir çekil annem, çekil oradan, ben bir şöyle şeyi alayım be.
Nee. Nee alacağım. Leerder.
Elimde kek oldu.
Anne.
Anne.
Ben de yapabilir miyim?
Dur bakalım bir, bir dakika.
Het is al heel geleerd.
Fırını, fırını da açtım arkadaşlar bu arada, fırın ısınıyor. Ay, elim ağrıdı.
Annem yılan. Ya anne.
Annem.
Ben süt.
Süt. Süt de var ha burada.
Yiyeceğim keki. Ham. Anne.
Şuradan bir tane kendine bardak al o zaman.
Ik pak gewoon wel de mooiste beker van de wereld. Maar dit is wel leuk. Mama, ik pak. Anne, ben bunu okula götüreceğim yarın.
Tamam.
Ama anne, ik wilde niet deze geluidjes maken. Dan ga ik eigenlijk een andere beker. Ik dan heb.
Azıcık da şundan koyayım diyorum üstüne arkadaşlar.
Mm.
Şekil versin diye şöyle.
Is nog de beste smaak.
Bence olur.
Anne şunu bir tut. Şunu tut.
Dur annem, koy oraya bir yere.
Bu glas ya.
Alya'nın canı da Antep fıstığı istedi, bir de süt. Bu arada şöyle bir süsleme yapıyorum.
Ben bu bardağımı arkadaşlarıma göstereceğim.
Hı.
Anne.
Neyse bu çok oldu biraz.
Ne? O ne?
Şöyle koyayım da ben bunu yerim, daha ağzıma atarım.
O ne?
Şunu uçuz. Fırınım, aman fırınım diyorum. Kekim böyle oldu arkadaşlar. Bunu hemen fırına atıyorum.
Arkadaşlar.
Evet, burada.
Bak böyle bir ıı, bardağım var. Şöyle Elsa'lı Anna'lı. Bir de bu var. Bunu böyle takıyorsun, döndüreceğim. Bir de bak şunu şöyle görüyorsunuz. Ona basınca açılıyor böyle. Sonra böyle geri kapat kapalıyor. Öyle. Burada da çok güzel. Şimdi bunu kapatamadım. Ama dur. Belki olacak şimdi. Ya olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor.
Alya Antep fıstığını aldı. Sütüyle beraber şimdi gidiyor içeri. Onları yiyecek. Hadi bakalım git. Kekim böyle gözüküyor bu arada. Böyle bir boyama yaptık Alyoş'umla. Barbie ve Pars. Atın adı Pars.
Evet.
Değil mi annem?
Evet. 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 Şimdi
Şöyle tavuğumu doğradım. Arkadaşlar az da baharat falan attım bunun içine. Makarnamın sosunu yapacağım. Burada da makarnam kaynıyor. Makarnamı da şöyle uzun makarna yaptım. Canım ondan istedi. Bakalım şöyle bir sosa devam. Bunun içine azıcık şey de atacağım arkadaşlar. Mantar, e, biber, soğan, e, başka sarımsak, az da salça, o kadar. Bir de krema. Şu kremadan.
Kekim böyle oluyor arkadaşlar. Gayet de güzel gözüküyor kekim. Burada da bunu azıcık büyük bir şey aldım. Biraz küçük geldi öbürsü. Şöyle bir sos yapıyorum arkadaşlar. Böyle sosu da çok seviyorum. Aslında bunun içine brokoli de istiyordum. Evde yoktu dedim, neyse artık böyle yapıyorum sosu. Daha çok mantarlı, kremalı oldu şimdi tavuklu. Burada da makarnam. Şöyle mis gibi bir makarnam oldu arkadaşlar. Alyoşuma da pilav koydum ve bakın kekim çıktı fırından. Çok güzel gözüküyor kekim. İnşallah güzel olmuştur. Azıcık da fasulye ısıtıyorum burada Alyoşuma. Azıcık kısayım altını. Şimdi Alyoş'umla yemeğe geçiyorum. Yemeğimizi yiyeceğiz. Alyoş'umun yemeğini böyle koydum. Pilav fasulyeyi karıştırdım. Bir de yanında bir tane böreğimiz vardı. Alya onu yiyecek. Ben de makarnamı yiyeceğim arkadaşlar. Kekim daha çok sıcak. Yeni fırından çıktı böyle. Çok güzel bir kek yaptım. İşte böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar videomuzu beğenin, yorum yapın ve bize destek olun arkadaşlar. Bize abone olun. Görüşmek üzere inşallah.